Arkadaşlar çok sinirliyim. Çünkü video çektim. on beş dakika, yani on beş dakika otuz saniye oldu video. Numara da buradan diyor. Numaram yok. Annemin numarasını versem içimden geçer. O yüzden çok kısa çekeceğim. Ben, ben bunlardan alacağım ve sizlerle açacağım. Yani altın gol kuralıymış son. Çok kolaymış yani. Hadi ya. Zamanım geçiyor. Tamam, çok kolaydı bu. Basit. Öldürüyorum. Tamam. İlk baştan inşallah gene başlamayacağız. Oh tamam. Sonunda. Bekleyin bekleyin bekleyin. Şöyle rahat bir şekilde oturayım. Fazla leşme kalmadım paket. iki üç tane geliştireceğiz mi? Bu da kolaydı. Dur kaç maç kalmış burada? beş tane sonra bitirdim, saymadım. Hayır. on beş saniye yaparım, kolay.
Abartıyorsunuz ama on beş saniye ne ya? Bir de bir, bir olurken bir saat geçiyor kardeşim. Saniye demeyin yani. Herkes doluyor lan bana, kim varsa doluyor. Kubarak. Ya diğerine. Oğlum nasıl? Oğlum ne biçim atıyorsun? Daha yamuk dursaydın. Allah'ıma şükürler olsun. Çok az kaldı. Dört aşama sonra bitiyormuş. Yüzde yüz. Hadi ya. Bekleyin. Gittim. Arkadaşlar kayda birden girdim. Kardeşim geldi de. Kolay gelsin. Duymadınız inşallah.
Hadi bekleyin. Kaydı durduruyorum, hemen geri. Arkadaşlar geri geldim, tamamdır. Bu sefer işim bitti. Başka işim olmaz inşallah. Nasıl? Hadi ya. E-futbol kim yaptıysa güzel yapmış, fark ettiniz mi? Hem yorumlara bekliyorum e-futbolda ne yapmamı. E-futbolda ne yapmamı istediğinizi yorumlara yazın. Ben bekliyorum. Ama canlı yayını yani büyüyünce yaparım. Oğlum. Like da, e, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yoksa ben izleyemem. Arkadaşlar mı abone olmayı tanıdıklarım? Siz de olun da ben de siz olun biraz. Dokuzuncuya geçtik, iki tane kaldı. Yani bir tane. Maç kaç? Altın gol kuralıydı, doğru. Kutuları hemencecik açarız değil mi? Bence açarız ya. Abartıyorsunuz ama altmış saniye ne kardeşim ya. Gol atmaya çalışayım. Olduğunuz yerde durun daha iyi. Koşarsanız o da geliyor. Hoppa diye şaka yapıyorum ben. Koş koş. elli dokuzuncu saniyede yakalanmıyorum. Hayır, hayır. Adamı oynatıyorum oğlum, bu ne? Hadi. Al hadi, hayırlı olsun. altmış saniye içinde gol atıyorsun. Atın diyormuş ya.
Onlara değmeden. Onları değerse kendime bir şaplak koyayım. Sofyan Amrabat. Neyse, küfür. Hadi kardeşim ya. At olmasın. Bir de uzaklaştırıyor. Oh adama güzel. Süremi uzatayım. Çok sinirleniyorum. Oğlum bu ne biçim şey. Lan süre gidiyor. Orta seviyemi verdiniz. Efsane mi verdiniz bana? Ne verdiniz? Lan bunu verdiğiniz daha iyiydi. Tövbe estağfurullah. Zordu. Yani zordu zordu. Altın gol kuralına geçtik sonunda. Sonunda yani D P'leri de aldık. Geliştireceğiz. Geliştireceğim demiştik ya. Unutmayın. Sakın. Sakin. O. Şimdi geliştireceğim. Ama dur dur. Doğru. Adam nasıl lan merak ettiğim. Ben deli miyim ya? Adamın takımına bakmadım ben. Güzel adamlar yoktur.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Biliyorum. Kötü adamlar vardır. Şimdi G T A beş indirsem G T A beş videosu da çekerdim. İnşallah yakında bir bilgisayarım olur da G T A beş videosu da çekerim. G T A beş çok seviyorum ya. Altın gol kuralı. Ne ara bitti? Üçüncü dakikada oyun. Üçüncü dakikada maç bitti. Bittiyse yuh yandı. Yani üç dakika. Az önceki oyunu kaç saatte bitirdi?
Quick announcement for the benefit of anybody who has found themselves a little lost today. Please look at the screen for information on how to find your way around this stadium.
Oğlum üç tane baş, başarılı pas. Üç tane. Lan üçüncü dakikada ne ara bitirdim maçı? Neyse. Immobile gibi dünya rekor kırmayacağım. Hayır geç ya. Kardeşim beni sinir etme. Tamam bir daha oynayalım mı? Bu oyun kaşındı. Yanlışlıkla dokundum. Geri çıkarım ne olur ne olmaz dedim. Hadi sen kaşındın.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Bot takımı geldi. Arsenal daha bottu.
Against Atalanta.
Aa, adam topu aldı, pas verdi bir tane ya.
Dördüncü de oğlum ya. Hiç sevmiyorum. Ya sınırı açacak. Hemen lan. on beş dakikanın üzerinde video çekmemem gerek. Oradan ayırabiliyor muyum? Eee abartın yani. Abartmışlar. Değil mi? Yorumlara yazın bunu. Abartmışlar mı, abartmamışlar mı? Abartmışlar ya. Abartmışlar. Hemen attı. Ne abartmışlar diyordum. He şey. Şimdi şimdi. Kolay bak.
Just a quick request today for everybody to please kindly remove any cars.
Gönüllü göre ben bundan sinirsiz oynarım. Ama gelmesi imkansız. Maçımızı yapmış olduk. Oh, içim rahatladı. İçimdeki sular eridi. Oh. Oh. Önce açabileceğiz. Yes. Hangisini açalım? Dur bundan bakayım, sahte mi gerçek mi? Gerçekse açamayacak mıyım? Gerçek. Bunlar çok çoktan yalan. Ya gerçek çıksın onu bir gel. İstemem doğru. Ne? Hadi bu gerçek olsun. Abi bunların hepsini sap... Aa, konuşmayı unuttum da. Ya bu gerçek. Ben biliyorum bak. Dua edin. İnşallah Arda Güler mi vardı burada? Arda Güler'i görmedim ben. Hemen al, hemen. Arda Güler varmış, benim haberim yokmuş. Hmm, ben kendim kendime nasıl haber vermedim ya. Arkadaşlar hemen çıkıyorum. Videoyu hemen kapatıyorum. Hadi bay bay. Dur dur dur. Arkadaşlar yorum atın. Abone ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hadi bay bay. Arkadaşlar Asylum yetmiş yedi indirin, korku oyunu. Hadi bay bay.